Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz tekrar. Bugün on dokuz Aralık iki bin on iki günlerden çarşamba, günün ikinci canlı yayınında ben Serkan Uludağ tekrar sizlerleyim. Ve canlı yayına paritelerle başlıyoruz arkadaşlar. Ee, yine güzel bir gün geçirdik. <laughs> Ee, şimdi şu şekilde Euro dolar paritesi için öncelikle gece saatlerinde yapmış olduğumuz yorumu tekrar ekranlarımıza alalım. Saat e, sıfır bir kırk üç civarlarında biraz zorladı gece analizi bizi. E, sebebi de bu uyumsuzluk nedeniyle yukarı hareket devam edip etmeyecek mi diye. E, ilk saat kapanışı saat bir sıfır sıfır civarında net bir görünüm söz konusu değildi. Özellikle kırılma noktasını tespit etme konusunda biraz sıkıntı çektik ama sonrasında saat bir kırk üçte görmüş olduğunuz gibi analizi yayınladık ve e, dedik ki otuz bir yetmiş dördün üzerinde kalınması durumunda yukarı hareketle yukarı hareket ihtimalimiz daha kuvvetli, trend yukarı olmaya devam edecek dedik. Fakat ilk önce otuz iki otuz yedi direncinin kırılması gerekiyor dedik. Bu durumda otuz iki elli yedi ve otuz iki seksen sekize kadar hareketin devam etme ihtimalinden bahsettik arkadaşlar. Ve sabahki canlı yayınımızda sizlerle beraber otuz iki elli yedinin e, test edildiğini ve bu seviyeye ulaştığımızı gördük. Arkasından da zaten otuz iki seksen sekiz hedefimize ulaştık. E, farkındaysanız, daha doğrusu takipteyseniz diyelim, farkındasınızdır eğer takip ediyorsanız. En son yapmış olduğumuz, e, şurada görmüş olduğunuz hedefe ulaştıktan sonra yapmış olduğumuz analizde de artık hareketin devamı için on beş otuz verileri takip edilmeli yukarı hareketin devamı için demiştik. Yani yukarı hareket devamı için haberlerin desteklemesi gerekiyordu. Açıkçası haberler desteklemedi. Bu konuda da en azından tepe noktası güzel bir şekilde yakalanmış oldu. Daha da fazlasını beklemiyorduk çünkü. Ee, yine dikkat ettiyseniz herhangi bir hedef belirtmedik yukarıda. Sebebi de haberleri beklememizdi. Haberler ise olumlu olumsuz karışık bir e, seyir içerisinde olduğu için otuz iki seksen sekiz civarları bizim için günlük son hedef olmaya devam ediyor. Ha, yukarıda artık başka yolu yok mu derseniz öyle bir şey demiyorum. Hala trend yukarı. Küçük gevşemeler gelirse özellikle e, nereye kadar? Tabii öncelikle şurada bir bölgemiz var.
Hemen tarayalım. Bugünkü kırılma noktamız yukarı doğru, daha doğrusu trendin devamı için geçilmesi gereken nokta ve ilk hedef seviyesi olan otuz iki elli yedi otuz iki otuz yedi bölgesi artık destek konumunda, hatta bir aralık olarak karşımızda. Buranın altında da günlük pivot noktamız olan ki sabah saatlerindeki canlı yayını takip eden arkadaşlar bilirler. Kendilerine demiştik ki e, saat iki üç civarlarında eğer otuz iki sıfır altının altında kalamazsak artık kırılma seviyemizi otuz iki sıfır altıya çekebiliriz diye. O yüzden artık çekebiliriz. Gerçekten de otuz iki sıfır altının üzerinde kaldığımız sürece yukarı trend devam edecektir. Ee, daha kısa, daha doğrusu daha yakın bir destek arayanlarsa otuz iki elli yedi otuz iki otuz yedi aralığını değerlendirsinler. Bu seviyeden de tekrar yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var çünkü küçük e, geri çekilmelerde bizi çok fazla yıldırmamalı diye düşünüyorum. Daha yukarıda bir hedef belirtmeyeceğim şu anda. Ee, otuz üç seksen civarları evet çizili olarak ekranımızda var. Daha önceden e, çizmişiz buradaki seviyeyi. Bakın şurada görmüş olduğunuz seviyeyi. Haftalık grafiklere bakarak e, şuradaki tepe noktalarını işaretlemiştik hatırladığım kadarıyla. O yüzden e, bu burada kalsın. Gördüğünüz gibi yine haftalık grafikte hareketli ortalamamız, yüzlük hareketli ortalamamıza denk geliyor burası. Şablonları yükleyen arkadaşlar zaten takip etmişlerdir, görmüşlerdir buradaki seviyeyi. Yukarıda otuz üç seksenlere doğru bir hareket etme ihtimalimiz var mı? Tabii ki var. Ama e, tekrar söylüyorum, yavaş yavaş göstergelerde yorgunluk ve zıtlıklar karşımıza çıktığı için e, temkinli yaklaşıyoruz. Şu an için otuz iki seksen sekizin üzerinde bir hedef belirtmeyeceğim. Belki e, günlük kapanıştan sonra yeni bir hedef belirtebilirim. Bence günün kaymağı yendi arkadaşlar. Bundan sonra çarçöple çok fazla uğraşmayalım. Ha, bu çarçöp dediğimiz şeyin içerisinden altınlar çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir e, ama risklidir. Onu söyleyeyim. Yani buradan çok çok güzel e, yine yukarı doğru tepkiler gelebilir ama bu saatten sonra artık riskli. Günün kaymağı yendi. E, siz de bu kaymağı en azından yolunu gösterdik. Umarım faydalanmışsınızdır siz de. Haydi açılıştan sonra diyelim ki e, şuradaki bölgeyi risk almamak için, elli pip stop koymamak için bundan faydalanmadıysanız bu hareketten, e, şu seviye kırıldıktan sonra belki bundan faydalanmışsınızdır, pardon, e, şuradaki seviye kırıldıktan sonra faydalanmışsınızdır diye düşünüyorum. Bu bile nereden baksanız elli beş pip civarlarında bir yukarı hareketi gösteriyor bize. E, risk almak isteyenler biraz daha fazla kazandı. Çok risk almak istemeyenler otuz iki otuz yedinin üzerinde eğer ki işleme girdilerse bu bile elli pipten daha fazla bir kar fırsatı bıraktı. Yarısını bile alsanız yeter e, arkadaşlar. Yani bu kadar emek harcıyoruz. Sizlere e, bu hizmeti ücretsiz olarak sunmaya çalışıyoruz. E, umarım sizler de bunun karşılığını alıyorsunuzdur ki E, verdiğiniz emeğe değiyordur. Şimdi e, Euro dolar için söyleyeceğimiz başka bir şey var mı diye son kez bakıyorum. otuz iki elli yedi otuz iki otuz yedi arasındaki bölge önemli dedik. E, çok kısa yakın bir destek arayanlar için. E, buranın altına da otuz iki sıfır altıya artık günlük kapanışa kadar kırılma seviyemiz olarak belirttik arkadaşlar. Bu iki seviyeyi de kollayalım. Yukarı doğru hareket ihtimalimiz hala daha kuvvetli. Bunu söyleyelim. Kısa vade için konuştuğumuzda durum şu anda bundan ibaret. Çok özür diliyorum. Şimdi peki bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra yapacağımız e, senaryo ya aşağı doğru hareket etmesini bekleyeceğiz ki bu aşağı hareket bize yavaş yavaş yukarı doğru tepkilerle karşılaştırsın. Ya da e, hareketin gerçekten de e, yukarı yönde olmasını bekleyeceğiz. Ama yukarı doğru dediğim gibi bir hedef şu anda belirtemiyoruz. Gelelim sterlin dolar paritesine, değil mi? Sterlin dolarda durum nedir? Bir de ona bakalım. Sterlin dolar paritesi için e, hemen şuradan alalım ekranımıza. E, şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Yukarı doğru hareketler bir altmış üç on bir bizim günlük son hedefimizdi. Çünkü açılıştan itibaren gördüğünüz gibi yukarıda iki tane direncimiz vardı. altmış iki altmış beş ve altmış iki seksen üçler. Sabah saatlerinde altmış iki seksen üç seviyesi zaten hedefimizdi. Sonrasında yukarı doğru hareket devam etti. on bir on iki civarlarında. altmış üç on bire şu anda ulaşamadık. Muhtemelen bundan sonra ulaşma ihtimalimiz de eğer altmış iki seksen üçün altında kalırsa biraz zorlaşacak, onu söyleyeyim. Ya bir küçük bir geri çekilme daha yaptıktan sonra yukarı doğru tepki gelir. Ee, ama şu an için altmış iki seksen üç <clears throat> seviyeleri önemli. Bu seviyeden eğer ki bu saatlik kapanışı üzerine yaparsak hala buradaki direncimiz, yani hedefimiz geçerli olacaktır. Kırılma seviyemiz altmış iki sıfır sekizdi. Bunu da yavaş yavaş günlük pivot noktasına taşıyabiliriz artık kapanışa kadar altmış iki otuz altı seviyesine. Bu seviye kırılmadığı takdirde yön yukarı, daha yakın bir destek arayanlar da altmış iki altmış beşi kullanabilirler. Bunu söyleyebiliriz. Hemen euro doları yerine koyalım. Sterlin doları da aynı şekilde şöyle e, yine yerleştirelim. Ve altın, altın için ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar altın için söyleyeceğimiz şey aslında sabahkinden daha farklı değil. Çünkü çok ciddi şekilde e, hareketler yapmıyor.
Dünkü harekette kıyaslarsak tabii ki. Yoksa gene bakarsanız e, şu şekilde yüz on piplik bir hareket e, marjı var gün içerisinde, on dolarlık harekette. Diğer paritelere kıyaslarsak aslında gayet yüksek. Şimdi altın için şuradaki seviyeden bin altı yüz altmış ikilerden hatta şu altmış bir otuzlardan bir tepki geldi. Yukarı yönde yaklaşık olarak tepki yüz elli pip civarındaydı. Buradan sonra e, bin altı yüz yetmiş sekiz otuz dördün altına altında kalmayı devam etti ve burayın üzerine çıkamadan tekrar geri çekilmelerle karşılaşıyoruz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bin altı yüz altmış iki yirmi beş, bin altı yüz altmış sıfır sıfır. Bu seviyeler önemli altın için. Eğer bu seviyenin de altına inersek, ki inme ihtimali şu an için bence çok kuvvetli değil. Ee, tekrar yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var. Fakat altına inersek lütfen ısrarcı davranmayın. Altın için e, bin altı yüz altmış iki otuz bir ve bin altı yüz otuz altı yirmi ikiler gibi e, hedeflerimiz yine gündemde olacaktır. E, bu seviyelere kadar geri çekilmelerle karşılaşabiliriz. Yani grafik üzerine gösterirsek şuradaki bölge tam olarak altmışlara denk gelecek mi şimdi bakacağım. elli dokuz doksan beş, evet, tam şuradaki bölge. Şu mavi aralık eğer ki kırılamaz ise, şöyle biraz daha büyütelim, kocaman kocaman, tamam. Şu aralık, mavi aralık eğer ki üzerinde kalmayı başarırsak yukarı doğru tepkilerle tekrar bin altı yüz yetmiş sekiz otuz dörde hareket bekliyoruz. Eğer bu seviyenin altına inerse buradan aşağı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimizin yüksek olduğunu tekrar sizlerle paylaşmış olalım. Tamam, yani aslında belli senaryo neyin ne olacağı az çok e, kuvvetli bir desteğimiz var. Altına inersek aşağı, üstünde kalırsak yukarı doğru tepkilerle karşılaşabiliriz. Şu anda buraya yakın olduğumuz için e, risk çok fazla mı derseniz hayır değil. Ama e, sabah da belirttiğimiz gibi bugün defansif strateji uygulama günü. Dünkü sert hareketlerden sonra yön tayini yapma konusunda altında lütfen e, dikkatli olun. E, bu dikkatli olun derken de hani size çok küçük stoplar koyun demiyorum. Sadece lot miktarını küçük tutun. Normalde örnek veriyorum sıfır nokta seksenlik pozisyon açıyorsanız altında ya da sıfır nokta ellilik açıyorsanız bugün sıfır nokta yirmilik ya da sıfır nokta onluk ya da otuzluk şeklinde en azından bir yarı pozisyona indirmekte fayda var. sıfır yirmilik açıyorsanız sıfır onluk açın mesela. Peki, altın içinde şu anda söyleyeceklerimiz bunlar. Dün çünkü çok güzel bir e, hareket yakaladık. Bu hareketten elde ettiğimiz kazançları açıkçası gitmesini istemiyorum. Birazcık bakiyeyi korumak adına e, bu şekilde defansif bir stratejinin daha sağlıklı olacağını düşündüm. Tabii ki son karar biliyorsunuz her zaman sizlerindir. Peki, dolar T L'de çok kısaca bir bakalım. Dolar T L, evet. Şöyle yapacağız herhalde.
Dolar T L için de arkadaşlar aşağıda bir seviye belirtmiştik hatırlıyorsanız bugün sabah saatlerinde şablonları yükleyen arkadaşlar için ki e, yine yazılı olarak da bunu belirttik diye düşünüyorum. Daha doğrusu hatırlıyorum. Evet, on otuz dört civarlarında yine böyle bir aralıktan bahsetmiştik. bin yedi yüz yetmiş üç pardon bir nokta yetmiş yedi yetmiş üç ve bir nokta yetmiş yedi elli dört aralığı. Altından sonra bu pariteyi analiz ettiğimiz için hep bin yedi yüzlere gidiyor akıl. Evet, şuradaki bin yedi yüz bir nokta yetmiş yedi yetmiş üç ve bir nokta yetmiş yedi elli dört aralığı hala kırılamadı. Bu seviyenin üzerinde yukarı tepkiler bekliyoruz dedik ama bu tepkiler yetmiş sekiz otuz bir için bizim için ideal bir hedefti. Buraya bile daha gelemedik. Yatay hareket devam ediyor. Faiz kararı bile buradaki trendin, şuradaki bölgenin çok ciddi şekilde yukarı doğru geçilmesini zaten izin vermedi. E, aşağıda da bakıyoruz. E, şu bölgeler e, şu bölgeler hala kuvvetli olarak destek konumunda. Bu seviye kırılmadığı takdirde yukarı tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz daha kuvvetli. Kısa vadede çok ciddi bir fırsat olduğunu düşünmüyorum hala. Orta vadede ise e, şöyle bakalım bir. Evet, yine belirttiğimiz aralığın üzerinde yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz kuvvetli. Onu söyleyebiliriz. Ha, yukarıda dirençler çok fazla var. E, kuvvetli dirençler de var arasında. yetmiş sekiz elli gibi ya da şuradaki yetmiş dokuzlar gibi e, kuvvetli dirençler de var. E, ancak bunları kırarsa artık biraz daha görünüm yukarı yönde daha net olacaktır. O yüzden orta vadede çok çok net bir fırsat yok ama e, şu yukarı hareketlerin şu seviyelere geçmesi durumunda yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz yine kuvvetli olacaktır dolar T L için. Peki, şimdilik e, özetler bu kadar. Şimdi sizlerden ben sorularınızı almaya başlayacağım ve bu soruları tek tek cevaplayacağız arkadaşlar.